Bağkurluları sevindirecek haber. Yeni emeklilik sisteminin detayları belli oldu. Emeklilik sistemiyle ilgili somut adımlar atılıyor. Geçtiğimiz yıl duyurulan Bağkur prim eşitlemesi düzenlemesi ile yaklaşık bir milyon kişinin erken emekli olması öngörülüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Bağkur prim gün sayısının azaltılması hakkında açıklamalarda bulunarak, sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliğini sağlamak için prim gelirlerinin önemli olduğunu vurguladı. Ayrıca, vatandaşları istihdamda tutma çabalarının devam ettiğini belirtti ve Bağkurluların beklentilerine saygı gösterdiklerini ifade etti. Bununla birlikte, prim gün sayısının düşürülmesi vaadinin seçim öncesinde verildiğini ve bu taahhüdün yerine getirileceğini dile getirdi. Bu yıl içinde yaklaşık dört yüz bin E Y T'li, emeklilikte yaşa takılanlar, vatandaşın emekli olması tahmin edilirken, prim günü eksik olan Bağkurlular, yeni reform hazırlıklarını merakla beklemeye başladı. Planlanan düzenleme ile birlikte, Bağkurluların prim gün şartının dokuz binden yedi bin iki yüz'ye indirilmesi beklentiler arasında yer aldı. Tahminlere göre, bu düzenlemeden etkilenecek olan yaklaşık bir milyon Bağkurlu'nun emeklilik sürecinde büyük bir beklenti ve heyecan içinde olduğu belirtiliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, esnafın prim gün sayısının düşürülmesi konusunda yapılan çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu. Açıklamalarda, özellikle küçük esnaf olarak nitelendirilen bakkal, kasap, berber, kuaför ve ayakkabı tamircisi gibi işletmelerin prim gün şartının dokuz bin gün yerine yedi bin iki yüz'e indirilmesi hedeflendiğini belirtti. Esnafın prim gün sayısının azaltılması ile ilgili detaylar henüz belirsizliğini korurken netlik kazanması için hazırlanacak olan kanun teklifi bekleniyor. Şu an konuşulan kriterler arasında, genellikle on veya daha az çalışanı olan küçük işletmelerin düzenlemeden yararlanabileceği vurgulanıyor. Ancak, resmi açıklamalar ve kanun metni tamamlandığında hangi işletmelerin bu gruba dahil olacağı belli olacak. Düzenleme kapsamında, yedi bin iki yüz prim gününü tamamlayan Bağkurlular emekli olabilecekler ve yaş şartı da göz önünde bulundurulacağı belli oldu. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olan erkekler altmış, kadınlar ise elli sekiz yaşında emekli hakkı elde edebilecekler. Düzenleme, üç nokta beş yıl içinde Bağkur'dan S S K'ya geçenlerin yedi bin iki yüz gün primi tamamlamaları durumunda Bağkur kapsamında emekli olabileceklerini ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra sigortalı olanlar için prim gün şartının bin sekiz yüz gün azalacağını, belirlenen yaş şartını da karşılamaları gerektiğini belirtiyor. Bu değişiklik, son üç nokta beş yıl içinde S S K'lı çalışma durumunu ortadan kaldırarak, emeklilikte daha esnek bir imkan sağlayacak.
Düzenleme kapsamında, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra sigortalı olan kadın ve erkek Bağkurluluların prim şartı bin sekiz yüz gün azalarak yedi bin iki yüze inecek ve emeklilik için yaş şartı da karşılanmalıdır. Düzenleme kapsamında Bağkurlular için prim günü şartının azaltılmasıyla emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T yasasından faydalanamayanlar da beş yıl önce emekli olabilecek.